Bizim Tayfa takipçileri, ben Alperen. Bugün sizlerle Akinator'un devamını oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Akinator'un ikinci bölümünü oynuyoruz. Arkadaşlar yorumlarda Rey Mysterio'yu ve Akinator'un kendisi bulunması istenmiş. Ve onları bulacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlarla şöyle bir şey dedik. Dedik ki 3 tane bulalım arkadaşlar. Üçüncü de gerçek hayatta olmayan bir karakter olsun dedik. Şire'yi bulacağız arkadaşlar. İzninizle şimdi başlayalım. Şöyle oynaya. Hadi başlayalım. Karakterim Türkiye'den mi? Hayır. Dövüşçü. Hayır. Hayır. Şu an Akinator'u buluyorum arkadaşlar. Var mı? Hayır. Bilmiyorum. Girer mi girmez mi? Hayır. Hayır. Evet. Kafasında azıcık saç, bilmiyorum. Hayır. Yugoslav mı? Hayır. Buluyor mu şu an arkadaşlar? Evet. Düşünce okuyabiliyor. Kendisi mi? Bulabilecek mi? Biraz şüpheliyim. Evet arkadaşlar buldu. Çok iyi. Vay be. Aa, vermedi ödülümü. Neyse arkadaşlar şimdi de size bir özellik göstereceğim arkadaşlar. Bu özellikte Akinator'un şapkasını, giysisini ve arka planını değiştirebiliyoruz. Arkadaşlar şuna giriyoruz. Şu sepetin yanındakine. Buradan böyle değişik modelleri alabiliyorum. Arkadaşlar bu GZ'mi yükselttiğimde sizin istediklerinizi alacağım. Şöyle burada da giysiler var. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Ben şu an şunu kullanıyorum. Burada arka plan arkadaşlar. Şöyle. Böyle ben bunu kullanıyorum gene dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar Rey Mysterio'yu bulalım. Hadi başlayalım. Gerçekten evet var. Hayır.
Evet. Arkadaşlar bir de sizle demiştik. Doğruluk cesaretlik oyunu oynuyorum. Oynuyoruz daha doğrusu. Arkadaşlar sizden gelen soru veya cesaretlik şeylerini biz de yapmaya çalışacağız. Yorum kısmında belirterek yapmamızı istediğiniz şeyleri videoya alarak sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Hayır. Evet arkadaşlar gene buldu. Sanırım Shrek'i de bulursa bugün full buldu diyeceğiz. Evet. Bunu da bulduktan sonra arkadaşlar oyunumuzu bitirelim. Bugünlük bu kadar diyelim. Shrek'i buluyoruz şu an. Gerçek hayatta yok arkadaşlar. Evet. Ha bilmiyorum yani. Hayvan mı? Evet, hayvan gibi bir şey. Hayır. Hayır. Alakası yok. Hayır. Karakterin bir kedi mi? Hayır. Boyu uzun mu? Evet. Karakterin adında B harfi. Shrek. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Yeşil. Hayır. Hayır. Evet. Bilmiyorum onu. Evet. Hayır. Hayır. Kuyruğu var mıydı Shrek'in? Bilmiyorum. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Shrek yok. Hayır. Hayır. Bunu bulabilecek mi? Bence bulamayacak ya. Ha? Oo. Şu an çok şaşırdım arkadaşlar. Vay be. Doğru.
Arkadaşlar bugün Akinator hepsini bildi. Ve bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Bu oyunu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve farklı oyunlar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize hoşça kalın.